Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü tarafından Düzce'mizde bulunan ilçelerimizdeki Gölyaka, Cumayeri, Gümüşova itfaiye erlerine yüz yirmi saatlik temel itfaiye eri eğitimi tamamlanmıştır. Ek olarak yüz on iki acil çağrı merkezi koordinasyon eğitimi de verilmiştir. Katılımcılara itfaiye eri katılım belgesi, temel eğitim belgesi verilmiştir. Önümüzdeki süreçte Ocak ayı içerisinde dört ilçemizde Cumayeri, Gümüşova, Gölyaka ve Çilimli ilçelerimizle tatbikat gerçekleştirilecektir. Bu tatbikatla yeni bir yangın söndürme teknolojisini kullanacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamamdır.
Allah kaza bela vermesin. Hayırlı uğurlu olsun.
Buradayız efendim. Buradayız.
Kazasız belasız.
Buradayız. Buradayız. Tamamdır.